Başımdan geçen ilginç bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gece rüyamda beyaz saçlı bir kadın, seni oğlumla evlendireceğim dedi ve gitti. Ben de uyandım, umursamadım. Ama daha sonra bu rüyayı defalarca üst üste görünce korkmaya ve endişelenmeye başladım. Her gözümü kapattığımda o kadın geliyor ve seni oğlumla evlendireceğim diyor ve gidiyordu. Ben çok korkmuştum, artık anneme babama anlattım. Babam da benim tanıdığım bir hoca var, ona sorarım dedi. Sonra babam sormuş, hoca da kızımla evlenmek istiyorlar demiş. Babam kim evlenmek istiyor kızımla diye sorunca hoca da bunların kim olduğunu sana söyleyemem, söylersem bu gece dövmeye gelirler demiş. Babam bunu bana anlatınca korkum daha da arttı. Neler oluyor diye soruyordum kendime. Sonra bir gece rüyama o kadın geldi ve yine seni oğlumla evlendireceğim dedi. Sonra oğlu geldi. Bak oğlum budur dedi. Ben oğlunu görünce rüyamda ağlamaya başladım ve yine uyandım. Kalktım, babama anlattım. Babam da bu böyle olmaz. Ben yine hocaya sorayım dedi. Sonra hocaya sormuş, hoca da kızını yanıma getir demiş. Neyse babamla yanına gittik. Bir kağıt aldı ve bu kağıda iyice bak ama gözünü bir yere dik ve oraya dikkatlice bak dedi. Ben de baktım ve o beyaz saçlı kadını gördüm. Hoca, gördüğün kadın bu mu dedi. Evet dedim. Sonra hoca kağıdı aldı ve yırttı. Bu kadın kim? Dedim. Hoca, zamanı gelince söyleyeceğim dedi. Bir ay kadar sonra dayımın oğlu istemeye geldi. Dayımın oğluyla nişanladılar. Sonra yine rüyamda o kadın geldi. Bana, sen evlenemezsin, sen oğlumunsun dedi ve elimdeki nişan yüzüğünü çıkarttı. Uyandığımda yüzük elimdeydi, sakinleşmeye çalıştım. Aradan bir ay geçti ve nişan bozuldu. Çünkü dayımın oğlu, yani nişanlım trafik kazasında öldü. Kazadan altı aya yakın zaman geçti. Her şey düzene girmeye başlamıştı ki yine o rüyalar başladı. Ben de gece yatağıma geldiğimde rüyamda o kadının geleceğini, aynı sözleri söyleyeceği.